Merhaba arkadaşlar. 10 soruda logaritma video serisine hoş geldiniz. İlk sorudan başlayalım. 2 üzeri a eşittir 6 üzeri b eşitliği verilmiş. A artı b bölü a eksi b soruluyor. İlk önce şurada bunları A'yı ya da B'yi yalnız çekecek şekilde düzeltelim. Ben şimdi A'yı yalnız çekiyorum. A eşittir logaritma 2 tabanında 6 üzeri b. Buradan B'yi de başa getirirsem A'nın B logaritma 2 tabanında 6 olduğunu öğrendim. Şimdi gelelim şuradaki ifadeye. A gördüğümüz yerlere B logaritma 2 tabanında 6 yazalım. Aşağıda da aynı şekilde A gördüğüm yere B logaritma 2 tabanında 6 yazıyorum. Bir de eksi B var. Burada ortak parantez alırsanız B parantezini aldığımda logaritma 2 tabanında 6 artı 1 olur. Aşağısı da B parantezini alınca logaritma 2 tabanında 6 eksi 1 gelir. B'ler gitti. Yukarıda logaritma 2 tabanında 6 artı 1, logaritma 2 tabanında 6 eksi 1 kaldı. Bu işlemi tamamlamak için 1 sayısını logaritma 2 tabanında 2'de yazıyorum. Sadeleştirme yapmak için bunu yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. Tabanlar aynı olduğu için logaritma 2 tabanında 12. Aşağıda logaritma 2 tabanında 3 gelir. 6 bölü 2'den dolayı geldi. Ve bu da logaritma 3 tabanında 12 eşittir. Buradaki özelliklerde sıkıntı yaşıyorsanız özelliklerle logaritma videom var. Ona bakabilirsiniz. Yani ekranın sağ ya da sol köşesinde görebilirsiniz. Oradan özellikleri tekrar edebilirsiniz. Bunun cevabı Bursa oldu. İkinci soruya geçelim. Logaritma 3 tabanında 5 ve logaritma 5 tabanında 2 verilmiş x, y türünden. Logaritma 15 tabanında 72 soruluyor. Bunun bir tabanını değiştirmeye çalışalım. Ortak taban olarak 5'i belirleyelim. İkisinde de 5 sayısı olduğu için 5'i belirledim. Logaritma 15 tabanda 72'yi 5 tabana çeviriyorum. Logaritma 5 tabanda 72 bölü logaritma 5 tabanda 15 oluyor. Şimdi 72 sayısını parçalayacağım. 72 9 çarpı 8 yani 3 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3 diye ayrılır. 15 de 3 çarpı 5. Bunları şimdi parçalayalım. Logaritma 5 tabanında 3 üzeri 2 artı logaritma 5 tabanında 2 üzeri 3 bölü logaritma 5 tabanında 3 artı logaritma 5 tabanında 5 diye ayırdım. Biraz daha işlemlere devam edeyim. Kuvvetleri başa getiriyorum.
3 ve 2 kuvvetlerini başa getirdim. Alt tarafta da logaritma 5 tabanında 5'e 1 yazıyorum. Şimdi logaritma 3 tabanında 5 x'e hemen sol tarafa bakarsanız logaritma 5 tabanında 3 1 bölü x olur. Bunları yerleştireceğim. 2 bölü x artı 3y bölü 1 bölü x artı 1. Buradaki gereken işlemi yaparsak sorumuz çözülecek. Şöyle payda işlemesine geçerseniz 2 artı 3xy bölü x artı 1 sonucumuz olur. Bu da şıklarımızda Bursa olarak var. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Her gerçek sayısı için tanımlı olduğuna göre m'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Logaritmanın en geniş tanım kümesini düşünürsek şu taradığım yer, işaretlediğim yer sıfırdan büyük olmalıydı. Tabanla ilgili bir sorunumuz yok. Sadece x kare artı 4x artı m eksi 3'ün her zaman sıfırdan büyük olması lazım. Bunun her zaman sıfırdan büyük olabilmesi için bu ifadenin köksüz olması gerekir. Çünkü kökler işaret değiştirir ya da sıfır yapar. Bunu eşitsizlik tablosunda görebilirsiniz. O yüzden bunun ifadenin köksüz olması için de ikili derece denklem olduğu için delta'nın sıfırdan küçük olması gereklidir. Delta'yı hesaplıyoruz. B kare eksi 4AC, B4, B kare 4, B kare eksi 4, A çarpı C. A'mız x karenin katsayısı 1, C'miz sabitimiz m eksi 3 olduğu için bu şekilde gösteririm. Burada işlemimizi devam ettirelim. 16 eksi 4m artı 12 küçüktür 0. Eksi 4m küçüktür eksi 28. Her tarafı eksi 4'e bölüyorum. Eşitsizlik yön değiştiriyor. M büyüktür 7 oluyor. 7'den büyük en küçük tam sayı 8 olur. Dördüncü soru logaritmalı denklemle ilgili bir soru. Birden fazla farklı çözümleri var. Biz en kolayını gösterelim. Denklemin kökler toplamından bahsediyor. Şimdi yukarıdaki logaritmadan kurtulmak için her tarafın logaritma 2 tabanını alıyorum. Her tarafı logaritma 2 tabanını aldım. Bileşke fonksiyon sayesinde yapıyoruz bunları. Şu yukarıdakini de aşağı düşürüyorum. Logaritma 2 tabanında x çarpı logaritma 2 tabanında x eşittir logaritma 2 tabanında 4x diye yazıyorum. İsteyen şunu da yapabilir. Onu da kırmızıyla yazayım. Yukarıdaki logaritma 2 tabanında x'i logaritma x tabanında 4x şeklinde yazabilirsiniz. Buradan da işlemlere devam edebilirsiniz. Ben bu yolu değil de diğer mavide yaptığım yolu devam edeceğim. Burada bunları çarparsak logaritma 2 tabanında x'in karesi eşittir. Bunu parçalıyorum. Logaritma 2 tabanında x artı logaritma 2 tabanında 4 diye yazdım.
Bunu ikinci derece denklem kıvamına getirelim. Şöyle eksi logaritma 2 tabanında x eksi 2 eşittir 0 diye yazalım. Ve çarpanlara ayırmaya geçelim. Logaritma 2 tabanında x, logaritma 2 tabanında x eksi 2 artı 1. Yani bunu görmeyenler şöyle bir şey yapabilir. Logaritma 2 tabanında x'e a deyip a kare eksi a eksi 2'yi çarpanlara ayırabilir. Ben bu şekilde yazdığımda logaritma 2 tabanında x eksi 2 çarpı logaritma 2 tabanında x artı 1 ifadesini görürüm. Yani logaritma 2 tabanında x 2 çıkar veya logaritma 2 tabanında x eksi 1 gelir. X buradan 4 veya x buradan 2 üzeri eksi 1'den 1 bölü 2 gelir. Bunların toplamlarını soruyor. Topladığımızda 9 bölü 2 olduğunu göreceksiniz. Beşinci sorumuza bakalım şimdi. Beşinci sorumuzda logaritma a tabanında bx artı c'nin grafiği verilmiş. A çarpı b çarpı c kaçtır diyor. Şimdi burada bakın şu 2 yani kırmızı doğruya dikkat edin. Burada 2 x eşittir 2 doğrusuna hiçbir şekilde değmediğini görüyoruz. Demek ki burada bir tanımsızlık başlangıcı var. Tanımsızlık noktası aslında bu. O yüzden biz x eşittir 2 için buranın tanımsızlığından bahsedeceğiz. Burasının tanımsızlığı 0 olunca başlar. O yüzden hemen x yerine 2 yazıp sıfırlayacağım. 2b artı c eşittir 0. Her zaman o doğruyu mutlaka kullanın. Oradan başlayın. Böyle bir bilgi verdi bize bu doğru. Daha sonra diğer noktaları kullanacağız. Renklendireyim mesela şu noktayı vermiş bize. F3 eşittir 0. Bir de F6 eşittir 1 noktasını vermiş. Bunları da kullanalım. İlk önce mavi noktamı kullanayım. X eşittir 3 için F3 0 olması lazım. Logaritma a tabanında 3b artı c eşittir 0 olması lazım. Buradan 3b artı c'yi 1 bulurum. Şimdi kırmızı ile maviye dikkat ederseniz burada b ve c'yi bulabileceğim iki tane denklem var. Onları şuraya yazıyorum. 2b artı c 0, 3b artı c eşittir 1. Böyle taraf tarafa toplama yaparsanız, eksiyle çarpı taraf tarafa toplarsanız b eşittir 1. C de eksi 2 çıkar. B ve c'yi buldum, a kaldı. A'yı da siyah noktayı hiç kullanmadık, şu noktayı. Onu da kullanalım. B ve c'yi bulduğumu unutmayın. Hatta şuraya yazayım. X eşittir 6 için f6 logaritma a tabanında 6b artı c. Bunun cevabı 1 çıkması lazım. Unutmayalım b 1 de c de eksi 2 de. Yazıyorum buraya. B'ye 1 yazdım. C'ye eksi 2 yazdım. 4 oldu. Ne oldu bakın? 4 eşittir A çıktı. A'yı da 4 buldum. Şimdi çarpımını soruyor. A çarpı B çarpı C soruluyor. A 4, B 1, C eksi 2 oldu sana eksi 8.
Evet, geldik şimdi 6. sorumuza. Logaritmalı eşitsizlik sorusu. Bu sorumuza bakalım şimdi. Mutlak değer küçük eşitte olduğu için bunu mutlak değerden basit bir şekilde çıkartabiliriz. Eksi 1 ile 1'in arasına sıkıştıralım bunu. Eşitlik olduğu için eşitlik de koydum. Bir de tanımdan dolayı, logaritmanın tanımından dolayı arkadaşlar önemli. 2x eksi 3'ün sıfırdan büyük olması lazım. Tabanla ilgili bir sorumuz yok ama logaritmanın tanımı gereği 2x eksi 3 sıfırdan büyük olması lazım. Bunu unutmayacağız. Soruyu çözerken onu da değerlendireceğiz. Hatta şuraya x büyüktür 3 bölü 2 yazayım. Buraya şimdi tamamlayalım. 5'i logaritmadan kurtulalım. 5 tabanından kurtulmak için 5 üzeri eksi 1 küçük eşittir 2x eksi 3 5 üzeri 1 şeklinde logaritmadan kurtuldum. 5 üzeri eksi 1 1 bölü 5 zaten. Onu bir daha yazıyorum. Eksi 3'ü bu tarafa aldım. Her tarafı 3 ekledim, öyle diyeyim. 3, her tarafı 3 ekleyince 16 bölü 5 küçük eşittir 2. X küçük eşittir 8. Her tarafı da 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüğümde 8 bölü 5 küçük eşittir x küçük eşittir 4 oluyor. X 3 bölü 2'den büyüktü. Yani 1,5'tan büyük olacak. Onu değerlendireceğiz. 8 bölü 5 var. 8 bölü 5 de zaten 8 bölü 5'ten de büyük olmamız lazım. Tam sayı değerlerini sorduğu için bu ikisini kıyaslarsak arkadaşlar hangi sayılar geliyor bakalım. 2 var. 2'de sorunumuz yok. 1'i alamıyoruz. 1,5'tan büyüktü. Şurada da zaten 8 bölü 5'ten küçük eşit büyük eşit olmamız lazım. 2, 3 ve 4. 4'ü de alıyorum çünkü 4 eşittir diyor. Bunun toplamlarını sorduğu için toplam cevabımız 9 gelir. Geldik şimdi 7. sorumuza. 7. soruda da şu ifademizi değerlendirelim. Ben yine m ya da m türüne getireceğim sorumu. Tabii önce ikisini de yalnız bırakmaya çalışacağım. 2 üzeri m eşittir 10 var. 3 üzeri n eşittir yine 10 var. M'i logaritma 2 tabanda 10. N'i de logaritma 3 tabanda 10 diye yazalım. Bu burada kalsın. Burada bunlar kalsın. Soruma geçeyim. M ve n'i yazabilirim. Ancak sanki burada biraz daha sadeleştirmeye açık bir ifade var. Bakın m bölü mn artı n bölü mn diye yazarsam çok daha basit çözümü üreteceğim. N'i çünkü ben bulmuştum. Logaritma 3 tabanında 10. M'i de logaritma 2 tabanında 10 bulmuştum. Bunu yukarı alırsak özellikleri hatırlarsanız logaritma 10 tabanında 3 ve logaritma 10 tabanında 2 olur. O da logaritma 10 tabanında 6'ya eşittir. Yani logaritma 6'ya eşittir diyebiliriz. 10 tabanını kullanmamıza gerek yok. Cevap Bursa olur. Geldim şimdi 8. soruma.
Burada x üzeri logaritma 2 tabanında 5 sorulmuş. İfademizde önce bir içler dışlar çarpımı yapalım. Yani bunları toplayabiliriz duruma göre. Ama ben ilk önce içler dışlar çarpımı yapayım. Ln x eşittir logaritma 2 çarpı ln x artı logaritma 2 çarpı ln 2 şeklinde yazdım. Bu şekilde içler dışlar çarpımı yaptım. Şimdi bundan sonra ne yapabilirim bir düşüneyim. Baktığımda bize x lazım. O yüzden x'leri bir tarafa gruplandırıyorum. X'li olanları bir tarafa aktarıyorum. Öyle söylesem daha iyi olacak. Bakın ln x parantezini alsam burası 1 eksi logaritma 2. Burada da logaritma 2 çarpı ln 2 kaldı. Ln x eşittir logaritma 2 çarpı ln 2 bölü 1 eksi logaritma 2 şeklinde dönüşmüş oldu. Şimdi burada bir sadeleştirme yapmamız gerekecek. Ama önce en güzeli şöyle bir şey yapalım. Bu bir sayısını bir logaritma 10 diye yazalım. Bir sayısını logaritma 10 diye yazsam logaritma 10 eksi logaritma 2'nin logaritma 5 olduğunu söyleyebiliriz. Ya da şöyle göstereyim. Logaritma 2 ile logaritma 5'in toplamı 1'di. Burada 1 eksi logaritma 2 de gördüğünüz gibi logaritma 5 eşittir. Şimdi burayı değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Nasıl bir şey yapabiliriz? Unutmayalım. X üzeri logaritma 2 tabanında 5 lazım bize. Logaritma 2 tabanında 5 sanki burada oluşacak gibi öyle gözüküyor. Bir yerlerde bakın şurada logaritma 5 tabanında 2 var. İsterseniz bakın soruya uyarlı gidersek bayağı basit bir durum oluşacak gibi gözüküyor. Ln'leri bir tarafa aktaralım. O yuvarlakla işaretlediğim ifade bir tarafa aktaralım. Bakın burası logaritma 2 tabanında x. Burası da logaritma 5 tabanında 2 oldu. Yani logaritma 2 tabanında 5 de logaritma x tabanında 2 olur. Bunu soruya aktarıyoruz şimdi. Alıyoruz bunu buraya aktarıyoruz. Hemen şuraya yazayım. Logaritma 2 tabanında 5 yerine ne yazacağım? Logaritma x tabanında 2. Bu da ne olacak? Bunları götürecek. 2 gelecek. Ya da şöyle göstereyim. 2 ile şu 2 ile bu x'in yerini değiştir. Cevabın 2 geldiğini göreceksin. Daha farklı çözümler üretebilirsiniz. Yani ben burada denklemime uygun olarak bunu gördüm. Buradan cevap geldi. Bu denklemi kendiniz düzenleyip x'i yalnız bırakarak da soru çözebilirsiniz. Yani deneme yanılma yapabilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Şimdi 9. soruma. Evet, 9. sorumda logaritma x tabanda y var. Dikkat ederseniz bunlar eşlenikli sayılar. Eşlenikli sayıları görürseniz hemen eşlenik çarpımını yapın arkadaşlar. Eşlenik çarpımı yapınca bakın ne oluyor? 1 çıkıyor. Ne anlama gelir? Sen buna a dersen burası a üzeri eksi 1'dir. Tersidir diyebiliriz yani.
Birbirinin çarpmaya göre tersi olan sayılar yazılmış. Logaritma x tabanında y o halde logaritma a tabanında a üzeri eksi 1 diye yazılır. O da eksi 1'e eşit olur. Cevabımız Adana. Evet. 10. sorumuza bakalım şimdi. 10. sorumuzda ise 50 üzeri logaritma 5 çarpı 2 üzeri eksi logaritma 2 sorulmuş. Bununla ilgili bir çalışma yapalım. Şimdi baktığımızda tabanlar aynı değil, üstler de aynı değil. Şu an çalışma yapacağım sayılar verilmemiş ama bunları düzenleyebiliriz. Nasıl düzenleyebiliriz? Mesela logaritma 2 ile logaritma 5'in toplamı 1'di. Ben burada eksi logaritma 2 yerine şöyle bir şey yazabilirim. Bu eksi logaritma 2'yi kullanmak için logaritma 5 eksi 1 yazabilirim. Hemen sorumda oradan bir başlayalım. Üstler aynı olsun diye uğraştım. Eksi logaritma 2 yerine logaritma 5 eksi 1 yazıyorum. Bu durumu logaritma 10'dan dolayı biliyorum arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. 50 logaritma 5 çarpı 2 üzeri logaritma 5 çarpı 2 üzeri eksi 1 diye parçaladım. Bakın dikkat edin. Bu kısım önemli bizim için. Logaritma 10'u 1 biliyoruz. Logaritma 2 artı logaritma 5'i de bu sayede 1 biliyoruz. Eksi logaritma 2'yi sormuştuk. Eksi logaritma 2'de logaritma 5 eksi 1 buldum. Şimdi soruma devam ediyorum. Üstler aynı olduğu için tabanları çarpıyorsun. 50 ile 2 çarptın 100. 100 logaritma 5 oldu. 2 üzeri eksi 1 zaten 1 bölü 2'dir. Burada biz soruyu çözmek için 5 ile 100'ün yerini değiştirelim. 5 üzeri logaritma 10 tabanında 100 olsun. Sayısal cevabı bulmak için yaptım. Şurası bildiğiniz gibi 2'dir. Yani 5 üzeri 2'den 25'tir. 25 bölü 2 12,5 olarak şıklarda vardır. Evet, logaritma ile ilgili tekrar testi gibi düşünebilirsiniz bunları. Özellikle unuttuğunuz şeyler varsa bunları tamamlamak için hazırladığımızı unutmayalım. Bu 10 soruluk logaritmayı daha detaylı, daha zor sorular istiyorsanız ÖSYM düzeyinde logaritma serisi var. Ona bakabilirsiniz. ÖSYM'de çıkabilecek logaritma soruları diye. Onlara bakarak kendinizi daha böyle pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunların çözümleri, çözümsüz PDF'lerini de internet sitesinden bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.